Arkadaşlar şimdi bugün gizlice kapıların havuzuna gireceğiz. Ama birazcık böyle sessiz olalım.
Hello ya beni hiç
Evet, sessiz olalım. Şimdi güvenlikçiler belki buradadır. Ama zaten kovamazlar çünkü buraya para ödüyorlar.
Benim babam zaten buranın yöneticisi.
Ben burada oturmuyorum ama buralarda bir yerlerde oturuyorum.
Kanalın sahibi.
Yani buradan sitede oturmuyorum ama. Evet.
Ve kanal sahibinin arkadaşıyım.
Evet.
Yani benim arkadaşım.
Ben de kanal sahibinin arkadaşıyım. Beni hiç tanıtmıyorsun.
Hatta bebeklik arkadaşım.
Ben onun bebeklik arkadaşıyım.
Ve benim babam bu sitenin yöneticisi, yani kanal sahibinin. Benim.
Şimdi ben biri camdan tutacak, ben atlayacağım oradan ama çok şey olmamız lazım. Zaten şikayet ederlerse bittik.
Ben vallahi çok bil.
Ya video.
Aa, güvenlikçi yok, ne güzel.
Ya video.
Yok mu?
Yok.
Güvenlikçi yok.
Aha.
Niye yok?
Aa, plan başarılı.
YouTube çekiyoruz.
Tamam.
Kızlar nerede?
Arkadaşlar YouTube çekiyoruz.
Havuzu göstereyim mi?
Yukarıda iPad oynuyorlar. Ben gölgeye gideceğim. Burası çok sıcak.
Gel bir buradan gireceğiz. Kanka sen tut.
Ben gölgede bekliyorum. Ben sizi çekebilir miyim?
Sen de girsene.
Arkadaşlar şimdi gizemlice giriyor.
Ben giremem. Ben çeksem.
Evet.
Mina sen.
Öykü çek.
Kendini göster şu an.
Evet, şimdi hemen bakın.
Evet.
Evde.
iPad oynuyor Kayra.
Hadi gel.
Evet.
Ben yapamam. Haydi beni göster.
Kamerayı bize ver.
Sizdesiniz. Alın şimdi çekin. Beni de ara sıra gösterin.
Anam güvenlikçi.
Bakayım ben güvenlikçi var mı? Bir tur atıp bir şeyimiz düştü de.
Kapat kapat.
Ah. Hadi kaçın.
Kaçma kaçma, kaçarsan çok kötü olur.
Bir şeyimiz düştü abi. Arkadaşlar. Çok güneşli arkadaşlar. Güneşten yüzüm gözükmüyor.
Biz şu anda YouTube çekiyoruz da. Kanal sahibi.
Eşeğin kalkacak, yazın kalkacak, kışın kalkacak, yazın olacak.
Aynen, yazın olacak.
Neyse neyse.
Bakın arkada çok güzel manzara. Oh,
İçine girmeyeceğiz ama.
Ama ben yasak gözünü ya. Dışarıdan çekin.
Abi bak ben paten.
Neyse. Aa arkadaşlar birazdan video bitebilir.
Asansörlere bindim, indim, yokuştan indim.
Buna bir şey yapmayın. Şimdi başka bir şeyler yapmaya. Hadi gelin başka bir şeyler yapacağız. Arkadaşlar bu arada birazdan video durabilir. İkinci bölümü gelebilir de.
Like atıp abone olursanız ikinci bölümü gelecek bunun.
Hediyeler açılacak ya.
Yok ya.
Hayır, yaz olana kadar açılmayacak.
Salı günü. Evet. Arkadaşlar like atıp abone olursanız bunun ikinci bölümü gelecek. Bunu iki kez söylüyorum. Söyledim çünkü yapın lütfen. Abone olmayı da unutmayın.
Asansörden çıkarken falan çekerim, ondan sonra çekmiyorum.
Hadi ben yokuştan ineceğim, çekilin.
Oh, seni çekiyorum.
Ne?
Gizli gizli girmeye çalışıyorum.
Oho ama.
Gizli gizli girmeye çalıştık ama olmadı. Ya direkt böyle güvenlik geldi, ne oldu bir de yalan söyledim. Yani arkadaşlar yalan söyledim çünkü bunu yapmalıydım. Yapmazsam fena şey olurdu. Evet. Merhaba, YouTube çekiyorum. Şu anda uğraşamam. Ondan ve şey oldu biraz. Tamam mı arkadaşlar? Ondan birazcık şey oldu, yapamaz babam yönetici diye. Böyle birden korktuk, çektim.
Hala videoda mıyız?
Böyle birden korktuk. Birazdan video bitebilir ama ikinci bölüm gelsin diye like atıp abone olun.
Like'lara. Bakın
Like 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 olun.
yalnız bazen bazı videolarda smash the like button diyor ama sakın ama sakın çekiçle like butonuna basmaya çalışmayın. Tabletinizi kırarsınız ve bir daha ne like atabilir ne abone olabilirsiniz. O yüzden sakın çekiçle vurmayın.
Evet. Evet arkadaşlar bak burası da çok güzel.
Aa, çok mantıklı.
Bir ağaç görüyoruz.
Patenler. Burası patenler için.
Bir ağaç.
Burası paten. Bakın yine bu yokuşu göster.
Evet bir ağaç.
Buradaki havuza gireceğiz.
Bakın bu yokuş patenlerin çıkması için cehennem ve ben burada ikinci defa düşüyorum.
Mina.
Neyse. Hadi girelim.
Nasıl havuza gireceğiz bir daha?
Aa bakın sihirli sihirli.
Bir de havuza belki giremeyiz ama deneyeceğiz.
Bakın sihirli sihirli yapacağım.
Okay.
Bakın. Bakın butona.
Öykü gel. Öykü gel.
Hadi neyse girdim bismillah.
Girdik. Hayır şu anda asansördeyiz. Eminim bir şey olmaz mı? Neyse.
La la. Mina bir tane daha Olips mini minis versene. Lütfen.
Evet bundan bahsedeyim. Ne var ya?
Nanesi en güzeli ama.
Allah. Bir tanesini ver.
Ağzımı ferahlattım.
Arkadaşlar bu arada Olive Mini'ni alırsanız bence üçünden alın ve Coca-Cola atın.
Hayır, Olips alın. Olips mini mints diye Olips alın ve kola atın. Bakalım neler olacak. Aa nereden açılıyor? Aa tablet. Tableti unuttuk. Arkadaşlar tableti unutacaklardı ben olmasaydım. Hayır ben tutacağım biraz. Bana ne?
Ver. Şimdi bir tane daha asansör bineceğiz böyle.
Bu asansör beni bekleyecek misiniz?
Ya nereye? Ya nehir geri gel.
2 dakika gidip geliyorum.
Merdivenle gidelim. Merdiven.
Hey ya Nehir lütfen.
Nehir.
Geleceğim.
Ya Nehir. Ya Nehir bir dakika.
Ya Nehir sıfır eğim.
Nehir.
Tamam bir daha sana öyle svinimiz yok.
Yok. Neyse biz de merdivenle gidelim arkadaşlar.
Hayır ben merdivenle gidemem. Ben asansörle.
Ben gitmeyeyim ama biraz böyle gölge geçeyim. Ah, şimdi altında dolu bir yerdeyim. Mesela böyle ben yaşadığım yer çok seviyorum çünkü çok güzel bir yer. Geliyor.
Geldi.
Geldi. Geldi.
İntikam.
Oha. Hadi binin binin binin.
Beni bekleyin.
Arkadaşlar bindik mi?
Bekle.
Hadi direkt kapanacak.
Yok bugün benim sakarlık günüm herhalde.
Arkadaşlar gideriz çünkü bu sese bakmayın.
Artık yeter.
Yapmayın.
Ya dur kalkabilir miyim ben?
Öykü çekil.
Çekilemem.
Dur bir.
Ya! Ya! Yapma!
Ama çok güzel oluyor. 2 dakika bakayım.
Hayır! Ah yapma.
Şu an asansör bitmesi lazım.
Tırman.
Çünkü sıkıldım.
Yapma.
Tamam çok güzel ama diğerleri ne?
İlk önce ben çıkayım yoksa bozulur bu.
Evet bozulsun biz içinde kalalım sen de kurtul. O diyorsun. Yok öyle olmaz ben çıkacağım.
Tamam siz çıkın. Hadi.
Hayır önce bu çıksın. Hayır ben patenliyim çıkarım ya.
Evet sen çıkacaksın.
Hadi önce sen önce ağır çıksın.
Tamam.
Git.
Ağır. Ağır. Ağır.
Hadi gelin.
Bir dakika.
Video sona mı erdi?
Bir dakika. Ben bir şey
Video sona mı erdi?
Ne? Yok.
Ha, hala video çekiyoruz.
Yine ben bilekliğimi düşürmüşüm.
Tamam.
Ben de geliyorum. Şaka yapıyor.
<laughs> Beni gösteriyor.
Evet. <laughs>
Ya ben de geleceğim.
Tamam ben gidiyorum o zaman. Geliyor musun?
Ben de geleceğim.
Alt bahçede mi?
Bilmiyorum. 2 dakika gelmeyin.
Hayır geleceğiz ya.
Bilekliğin orada.
Hayır ya bu bileklik değil. Bir tane bebeklik arkadaşım var benim.
Ben de geliyorum.
Arkadaşlar videoyu asansörde sonlandıracağız.
Hiç kimse hiçbir kimseden ayrılmayacak. Bizim kuralımız bu. Ah!
İkinci bölüm devam edecek. Bay bay.
Yapma!
Like olup abone olmayı unutmayın.
Aa, kafamıza yer iniyor.
Bye.